Bir dakika, neydi? Ee, <laughs> e, Polisler Üniversitesi neyse, yanında Arda ve Tuna var.
Başladı oyun, başladı. Diamond.
Diamond aldım.
Of, ben full set kaptım beyler, rota.
Aynen.
Ben abinin aslına gitmedim.
Ben rotaya gittim.
Tamam, dikkat et, adamlar geliyor.
Sen, sen rotaya git.
Arda çabuk item al, otoparka koş.
Dur. Kılıç var. Kılıç aldım.
Bende de kılıç var.
Helal. Ya şuradaki pelerinli piçi gebertmek istiyorum ben. Ar geliyor geliyor.
Pelerin. Of.
Tamam Efe, adam yaktı beni. Uç. Neyse, ne bok yerse. Ya siz double tier ikiyi alın, ben e, suya gidiyorum. Bak yakamazsın beni öyle. Uç. Tamam, öldürdüm. Bir adam aldım.
Helal kanka.
Arkadaşlar biraz küfür etmiş olabilirim, özür dilerim. Tuna öldü.
Ben double tier ikiyi aldım, taş kılıç çıktı.
Tamam. O ben de suya aldım. Çok iyi bir item çıkmadı ama.
Ben şu an iyi gidiyorum ya.
Ya bir de bir tane daha double tier iki biliyorum ben. Sen suya gel.
Çadıra mı?
Hı hı. Hop tamam. Ee, item giyelim. Aa, bir tek iron kafalık eksik.
Arda sadece chain pantı ve golden ayakkabım var. İster misin?
Oo, bende fazlası var.
İyi.
Ve F N S M de var. İyi abi ya, şu an durumumuz iyi.
Arkadaşlar oyun kendi kendine F üç A yapıyor. Niye bilmiyorum. Arda geldim.
Tamam gel. Bir tane daha double tier iki biliyorum.
Çok eşit, ya eşittir sayılır. Bir tek senin hiç kafalığın yok.
Neyse. Hı hı.
Ha, bu double tier iki mu?
Evet. Bir de level'lı bir tier. Aa, adam.
Aynen ben.
Alalım.
Nerede?
Burada. Oh. Double hit. Ölüyorum.
Oha!
Ö aldım.
Abi süpersin.
Oh. Team olmasak muhtemelen alamazdım. Yak yakamazdım da orada yani. Ee, dur. Aa, adam okluyor.
Ah! Abi alırız ya, bir şey olmaz.
Aynen. Ezo.
Oha!
Dur alıyorum.
Abi ben ölüyorum lan. Nasıl bir noob'um? Boost. Ben veremiyorum.
Dur, okum var mı? Var. Ya boost vermeseydin. Abi oklayamıyorum. Çok kötüyüm okta.
Dur boost.
Vermeye çalışıyorum.
Abi ya. Gel buraya. Gel. Hadi lan. Oklayacağım. Çık önden. Çık. Hadi. Amına koyayım ya. Tüy atıyor geri zekalı. Ay. Ay proya bak. Oklamaya çalışıyor. Oç.
Tuna öldü mü?
Öldü. İzliyor mu acaba? Lan fake atmaya çalışıyor bir de. Lan oha.
Sorry.
Helal. Oh aldım.
Yeah.
Abi okta çok kötüyüm ya. Okum bayağı kötü, geliştirmem.
Benim bir aralar iyiydi de şu an kötü.
Benim de iyiydi ya. Bayağı kötüleşti. Çok. Biraz B G oynarız bu oyundan sonra.
Aynen.
Al bir tane F N S. <laughs> Ortaya attım ama pardon.
Ya. <laughs> Var al.
Diamond'ın var mı? Hı, tamam iki iron'ım var benim de. Al şunu.
Ben de bir tane var.
Tamam ya bayağı iyiyiz. Ben full iron'ım. Sen de neredeyse full iron sayılırsın.
Yani iyi gidiyoruz şu an. Video çıkarsa çok sevinirim.
İyiyiz abi. İnşallah.
Ne zamandır introlu video, video çıkarmaya çalışıyorum.
Hı.
Sizler için Hunger Games çekmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar Efe'nin introsunu yapan benim kanka.
Ya oğlum zaten alta yazdım ya. Okuyanlar okumuştur ama bir daha söyleyelim. Arda yaptı.
Evet.
Ben yapmadım yani.
Öyle tanı tanıtım için e, söylemedim yani. Ben yaptım sadece o kadar.
Bence şu an durumumuz gayet iyi.
İyi.
Herhangi bir ikimiz yani sen kazanacaksın biliyorum ama.
<laughs> Deathmatch'e kalırsak iyi olur bayağı. Arkadaşlar bana hack falan diyecek olabilirsiniz. Hack falan değilim. O bin üç yüz puanı ben <laughs> günlerce oynayarak günlerce oynayarak kazandım.
Hakkıyla kazandı yani ben çoğu oyun, oyununda yanındaydım zaten.
Yani video kanıtımı verin. Aa, bakayım yani. Lütfen bana hack falan demeyin. Ben video çekmiyorum da benim kanalıma falan bakacak olursanız yani. Çok pro da sayılmam yani aşırı.
Arda ha stick var mı?
Var. Biraz ok yapıyorum ben.
E Y W.
Hmm, on altı okum var. E, altı kişi var. üçte bir de biz olduğumuza göre bayağı iyi yani.
Arda bir tane iron'ın var mı?
Hmm, ne yapacağım?
Bilmem F N S yapacağım.
Yok.
Tamam Arda gel şu tier ikiye de gidelim.
Aynen. <laughs> Sen geriye mi busladın?
Onu nasıl yaptın abi ben anlamadım.
Ya olta bazen sen arkamda olunca da şey bir, bir bug mı lag mı ne onun gibi bir şey oluyor.
Altta adam var.
Zaten iyi.
Adam!
Nerede? Aa.
Kestim.
Helal. Bak kase etmeye çalışıyordum.
Sorry. Ya zaten beş puan çıktı.
Al. Hayır hayır ben atmaya çalışıyordum. <laughs>
Şey Arda, e, adı neydi? Flint var mı?
Var.
Versene. Sağ ol.
Ben de biraz ok yapacağım. Şu yemekleri falan, kötü yemekleri atayım. Tamam gel gidelim.
Tamam dur şunu atayım. Tamam.
Aç.
At.
Sen aç. Heh.
Ya Allah.
<laughs>
Biz, bizim Arda ile mouse'umuzda yarı makro var. Tam makro değil.
Makro kullanmıyoruz zaten.
Mesela ben size göstereyim sarı.
Aa, bu makro değil aslında.
Şu an bir kere. Oha.
Makro değil aslında biliyor musun?
Ya çok az makro.
Makro değil. <laughs> Sıfır.
Çok az.
Hayır makro denilmiyor yani, ona söyleyeyim.
Ya makro.
Yasak, yasak da değil, makro denilmiyor. Farklı bir şey deniyor.
Yani kullanabilir.
Minecraft, Minecraft.
Mesela arkadaşlar şu an bir kere vurdum mouse'a ama iki kere vurdum.
Hayır bazen şey geçersiz vuruşlarını sayıyor bu. Yani geçersiz vuruşlarını sayıyor.
Ha, olabilir. Ama ben kullanmıyorum.
Ben de kullanmıyorum. Hacker falan çıktığında gerekli ara sıra. Zaten makroda paralı bu Bloody'de. O demek de.
Şerefsiz bulur diller.
Aynen.
Neredesin ha?
Logitech G üç yüz alsaydım keşke ya. Veya G beş.
Ya bu mouse da iyi aslında ya, tam gamerler için. Arda'nınki V'ydi, benimki V.
Bu aslında Minecraft için pek değil de silah oyunları, shoot falan. C S G O o oyunlar için. Yeni bilgisayar alacağım çok iyi. Birkaç gün içinde artık benim de yeni bilgisayarım olacak ve artık Hunger Games çok olacak.
Senin doğum günün yirmi sekiz miydi? Bugün yirmi beşi mi?
yirmi beş, yirmi beş adam var.
dört günüm kaldı.
Ay takıldım. Boost.
Pardon.
Helal. O kütüphanede kesin yakacak beni. Yavşak beni yakacak. O, o, o kafiye bak.
Gördüm ki.
Yavşak beni yakacak. Yakarsa söndürürüm. Ay ya. Oradan atlayamayacak.
Ya nereden bildin?
Nerede lan bu? Aa, atlamış.
Aşağı düştü.
Hayvan herif. Az canı vardır.
Arda ölüyorum.
Tamam kaç kaç kaç. Ya sen hangi? O bak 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 benim canım fazla ya. Bana dalaşmaz tabii orospu çocuğu. Çok küfretme.
Fall, dem fall damage yedim ya.
Özür dilerim.
Ya vuramadım.
Ha. Benim de fall damage'im var aslında. Yemek de yemeye çalışayım şimdi.
Team.
Team var mı? Anasını sikerim ben. Bak kesin bu hack ha. Ne biçim bir Türk ismi ya. Değil mi? Bak yine bu zor ya.
Disguise falan da olabilir.
Dur bir yemek yiyeyim.
Ben deyim.
Hadi. Sen, ben atlamasına karşın e, altta duracağım.
Aa, adam Arda geldi.
Kaç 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 kaç. Ya bu ne biçim bir piçtir ya. Çık çık çık. Lan.
Şerefsiz.
Şero ya. Efe çık.
Arda öldüm.
Al.
Arda öldüm.
Hayır. Arkanda. Oha.
Öldüm ben.
Aa, aldım.
Oo, oyunu kazandın.
Ne?
Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna, sonuna geldik.
<laughs>
Daha çok böyle Hunger Games videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.